Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi üç Anali'nin beşinci bölümünü çekiyoruz. Normalde arkadaşlar bunu İsmail'le çekiyordum. Ama İsmail biraz böyle gelemediği için bir sebeplerden dolayı bugün de tek başıma çekeyim dedim. Ve bir dahaki videoların çoğunda da İsmail'i inşallah görürsünüz ve birlikte eğleniriz. En son arkadaşlar transfer sezonu biz kapattık. İstanbulspor son maçımız vardı. Onu da kapattık arkadaşlar. Böyle yani gelen giden de kimse olmadı. Bir gelen kutumuza bakalım. Sonra bir de derbimiz varmış. Bir de ben Almiron'a falan bakmışım. Onlar gelmiş. Büyük ihtimalle arkadaşlar devre arasında düzgün bir sağ kanat ve düzgün bir forvet alacağız. Eğer e, kimi bu takımda görmek istiyorsanız da her zamanki dediğim gibi yorumlardan ulaşabilirsiniz. Şöyle bir of, oturayım arkadaşlar. Hemen düzgün bir saçım da iyi duruyordur umarım. Şöyle düzgün bir maçıma başlayayım. Aslında aynen böyle. Arkadaşlar bir maç öncesi konferansımızı yapmak tutmak istemiyorum videolarımızı.
Thank you for joining us, guys. We'll be taking questions now.
OKAN BURUK olarak basın toplantısına geçtik. Diyor ki bir önceki e, bir önceki maçı sonucu bu maçı size etkileyecek mi? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Biz yani hayır Brezilya takımını da yeneceğiz yani. Ben kendime çok güveniyorum. Yani biz yeneceğiz istediği kadar. Bizim stratejimiz bu. Bizim stratejimiz yenmek arkadaşlar. Ya vallahi arkadaşlar bu arada yani bunu sanki siz soruyormuşsunuz gibi ben size söyleyeyim. Vallahi gereken deliğine sahip sadece kazanacak bir takım kurdum. Yani ben Şampiyonlar Ligi için bir takım kurdum. O yüzden az artı böyle iyi topçuları aldım. Büyük ihtimalle de devre arasında veya Şampiyonlar Ligi'ne eğer bu sene büyük ihtimalle birinci olmayı hedefliyoruz. Birinci olabilirsek U E F A'ya, Şampiyonlar Ligi'ne, Şampiyonlar Ligi'ne tarzı şeylere girebilirsek gücümüzü göreceksiniz yani. Bu arada arkadaşlar ben hem buranın hani şey gibi hem OKAN BURUK gibi hem başkan gibi İsmail de sportif direktör gibi takılıyor. Daha çok arkadaşlar mesela aldığımız adamların mesela yarısını da İsmail söylüyor.
Apologies if we couldn't answer your question. Thank you very much.
Mesela Ramos falan İsmail söylemişti. O yüzden yani böyle kendimizle konuşuyoruz. O beni arıyor, ben onu arıyorum. Etkili değişik Zaniolo zaten bizim adamımızdı. Şöyle biraz sesini kısayım, yankı yapmasın. Bakın of of. Çok güzel bir şey olacak ya. Maçımızı yapalım. Şöyle vallahi oturamadım ya. Diyor ki Icardi, Akkurt, Hazard, Mertens, Rashica, Torreira. Arda vallahi böyle oynayalım diye düşünüyorum. Ya vallahi geçelim maçımıza. Bakalım derbi ne olacak. Şuradan hemen Ramos'u, Torreira'yı Mertens falan görüyorsunuz. İnşallah derbide Icardi'yi görüyorsunuz. Burada da Beşiktaş futbolcuları Ghezzal'dır, Gedson'dur. Bize ihanet eden Gedson'un bugün inşallah bilmiyorum, böyle mikrofonumuz olmadığı için, telefon mikrofonu kullandığım için biraz kötü olabilir inşallah. Icardi çok iyi başladı Rashica. Önünde kim var? Aktürkoğlu var. Ben Aktürkoğlu'nu satmıştım on sekiz milyon hatırlarsanız. Oraya bir flashback yaparız belki. Gitti Aktürkoğlu, gitti. Abi çok iyi kaydı. Hazard.
The individual players, players that are missing, so often it's the mentality of the players that is in any football game.
Hazard. Akkurt abi.
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
Vur. Torreira. Torreira. Kaleci Mert Günok. Bu arada dediğim gibi F C yirmi dördü alamadık. Ama sadece deneme sürümü var. Arada onlardan tekli tekli maçlar gelecek büyük ihtimalle. Belki özel bir konuğumuz da olabilir. Şöyle bir bakalım. Mertens. Şöyle bir kadrajda kalalım. Zaten yetişemezmişiz Masuaku. Şöyle biraz sakin olalım. Hazard. Abi tabi bunlar Hatay'a benzemez arkadaşlar yani. Hatay'a bu ne? üç tane mi ne atmıştık onlara. Bundan önce zaten dördüncü bölüm yayınlar, onu da izlersiniz. Onu da aynı gün çekmişim. Kalmayın diye.
Tanıdık bir yüz Kerem Aktürkoğlu.
iki bin aboneye de geçtik. Çok mutluyuz derken Icardi baba. Yazdı golü ya reis. Adam ya. Ya Icardi arkadaşlar seviyorum ama birazcık yavaş.
Ben çok agresifim kendisi nazik. Oriental müzik Reyhanlı City.
Icardi.
Only Polizei yakala bizi.
Bak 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 bak. Mertens açtı. Güm.
Struck so cleanly.
Abi ya bu adam kral.
Just how good his technique is.
Icardi. Mauro Icardi dakika yirmi birde attı golü Beşiktaş'a. Gedson geliyor. Allah. Hop. Çok iyisin Ramos. Abi Ramos sen ne yaptın be? Ah pardon arkadaşlar. Kankalar diyecektim. O da olur. Yeni herhalde bir şey gelmiş. Allah. Aboubakar atamadı. Abuş kaçırmaz diye düşünüyordum onu. Hazard. Hazard. Hazard.
Well, they're so unlucky not to be level now.
Üf. Pasın güzelliğine gel.
You just wonder if they're going to regret that.
Abi şu pasa bir gel.
Yes, a really open flow to the game. End-to-end stuff.
Bekle. Abi.
It was a menacing attack, but tidied up.
Offside'miş herhalde zaten.
Well, he strayed offside just as it looked promising.
Vurdu.
Devam. Offside.
Slightly
O abi ben arkadaşlar zaten PES on dokuzda oynuyordum öyle.
offside.
Büyük ihtimalle PES on dokuzda böyle Şampiyonlar Ligi videoları falan da gelebilir.
So getting close to the half-time interval, and it's going with home advantage, albeit not by a lot.
Yani bayağı böyle büyük projelerimiz var. Sadece oyun oynayarak değil böyle nasıl diyeyim arkadaşlar.
Stuart, what have you made of what you've seen so far?
Ve Icardi atamadı ikinci.
Oh, a smart stop.
Hacı Ahmetoviç. Hacı Ahmetoviç. Dur bakalım şimdi kareyle mi gidiyorduk?
Hadji Ahmetovic.
Hop. Dur bakalım.
Kerem Aktürkoğlu. Ramos completely on top of the situation.
Abdülkerim'le şeyi yan yana oynatıyoruz. Icardi.
Mertens.
Hazard. Hazard ve gol Hazard.
It is. They lead by two now. Fully deserved.
O abi çok iyiyiz ya. Beşiktaş'ın kendi evlerinde.
Ben çok agresifim kendisi nazik.
Pa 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 pa.
Oriental müzik Reyhanlı City. Only Polizei yakalar bizi.
Ya ben arkadaşlar bu arada kötü takımlar bazılarına böyle sadece önemli anları.
They were so quick to break out from their defensive positions, but you do have to ask questions of the keeper.
Abi adam ayak dışı güm diye geçirmiş yani golünü.
Could he have done better here? I think so. He can't be beaten at the near post like that.
Bazı şeyleri de bu arada arkadaşlar kameramı zaten Avip videosunu yayınlarım bundan önce büyük ihtimalle oradan da görürsünüz, kameramı değiştirdim.
two nil here, and the ball is moving again. If you're wondering about stoppage time, one minute to be added on.
Çok güzel bir Allah zaten çıkmış top iyi.
So there goes the half-time whistle, and the visitor.
Ne diyor? Abone olmuyoruz ya. Abi Ramos da çok iyi ya şimdi.
So back underway here into the second half.
Al bir de buradan yaksan yardım.
This looks threatening.
Allah Aktürkoğlu.
Couldn't beat the goalkeeper, and really should have been able to.
<laughs> Şimdi şike yapıyor derler.
Bardakci.
Seksek non. Abi. Adam yedi takla attı Mert Hakan gibi ya.
Chopping challenge, and the referee's got to have a big think about it.
Aynen.
And a yellow card it's going to be, Stuart.
Şöyle birazcık mutluyum.
Yeah, the ref's got that right. It's a yellow card all day long.
Umutluyum. Hem mutluyum hem umutluyum.
Torreira. And he did well to cut it out. And the big news confirmed.
Biraz da arkamı yaslanayım.
Manchester United have succeeded in getting their man, Stuart.
Of Abdülkerim.
Yeah, I like the look of him. I think it's a good move for both him and the club. Let's hope he makes an impact fairly quickly.
Oh, this is looking promising.
Hmm.
Could be.
Abi yine ki ya.
A goal! Just what they needed.
Abu Bakar da bir ara alasım vardı da Icardi var diye almadım.
Life in this match.
Kopardılar bak seni benden, alacağım.
Abu Bakar, Icardi şaka.
Creates space for himself, and he makes the finish look so easy.
Şöyle hop.
What a good goal that is.
Biraz daha arkadaşlar dediğim gibi televizyon.
Well, two one it is here.
Of uğraşırsa.
Oh, beating his opponent with ease.
Abi ben kime açacağım ki zaten o Kendi kendime mi açacağım?
Corner awarded.
Kim var? Şöyle duran top.
Here it is now, the substitution.
Bakın.
And Eden Hazard in the corner kick controls.
Aa, Abdülkerim.
It might still be problematic.
Torreira affetme. Bu arada arkadaşlar Fred'i falan almıştık. Onda.
Couldn't keep it.
Hazard. Al bile buradan lazım yoksa.
As the stats show us, the visitors have had most of the play, but their attacking play hasn't been good enough so far.
Allah'ın Şahin.
There's been too many safe passes and no real penetration.
Hop.
They certainly need to up the tempo if they're going to get back into this one.
Allahu Ekber. Hop bir dakika.
Absolutely. And looking to try to take advantage of the possession here.
Hop. Çok iyiyiz. Seksek non. Buğra. Adolum Akkurt.
They might be through here.
Akkurt yürüyor. Akkurt. Akkurt. Gol. Abi Mert.
Well, fantastic reflex action from the goalkeeper.
Mert nasıl Mert? Mert. Ay Hazard Reis. Abi bu adam şu an gol krallığına gidiyor ya.
Increases the advantage to two. Just what
Hazard abi ben dedim zaten Şampiyonlar Ligi'nde bu adam çok iş yapacak abi.
Oriental müzik Reyhanlı City.
Ama biraz kendimizi geliştirmemiz lazım.
Polizei yakala bizi.
Yani Beşiktaş'ta bu kadar zorlanıyorsak.
Again, and when you clear the ball, you have to get height and distance on it to give your defence time to readjust.
Ya gerçi zorlanmıyoruz ama.
They don't do that, it's a poor clearance, and suddenly the ball's in the back of the net.
Ve arkadaşlar yaptık oyun planımızı.
great finish.
Well, if they can just get one,
Hatta görmeyen arkadaşlarım için de şöyle göstereyim. Kendim Zaniolo, Zaniolo'yu çekme sebebim biraz daha iyi oynaması. Zaniolo, ben, Hazard, Fred, Oliveira'yı aldım. Değişiklik haklarım bitti.
will certainly make it interesting.
Başladık. Ramos, Ramos reis. Şöyle çok. Aa Ramos nerede top kaptırıyorsun reis?
Well there to intercept.
Reis ne yapıyorsun?
This looks more than decent.
Bekle bak. Aa, bu Bakar oynayacak. Allah'tan gol girmedi be Abdülkerim be.
It'll be a corner.
Vallahi gol giriyor zannediyorum, zannettim ha.
Over it comes.
Abi çok iyisin.
And no problems at all for the keeper.
Inaki. İnakiş. İnakiş.
Are being pressed here.
İnaki.
Well, great read there to intercept.
Bir bizim bir sağ kanat sağ bek almamız lazım.
Bakar. Oh, he's through here.
Olabilir ya.
There it is! A life!
Drop of the shoulder, and when he gets onto it, he decides to go for power.
Hamle. Hamle yapmak lazım.
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
Ay Akkurt. Akkurt.
Underway again, and we're being treated to plenty of goals.
Abi onu ben yapsam lazım yok.
three two at the moment. And the referee has added on two minutes of stoppage time.
Yürü. Zaniolo. Zaniolo. Zaniolo.
It's there for him. And that is the end of the contest, and not a happy outcome as far as the visitors are concerned.
Attı zannettim ve büyük ihtimalle maç bitti arkadaşlar. İşte derbi, ilk derbi bizde.
Yeah, it's a great game, really.
İlk derbi bizde, biz affetmeyiz bu arada arkadaşlar.
Obviously, we highlighted their defensive record, and they've been fantastic at the back.
Yani biz Hazard gol attı. Antalya Spor maçı Akgün için kiralama teklifi varmış. Şunu ben hemen ayarlayayım, sonra maçımıza geçelim.
Ve arkadaşlar ben hemen görüşmemizi yaptım. Piyasa değeri üç nokta sekizde ama biz dört nokta sekizde Yunus Akgün'ü sattık arkadaşlar. Yani kiralama opsiyonuyla sattık, dört nokta sekiz milyon liraya dedik. Onlar da alma opsiyonuyla kabul etti. Daha önce de arkadaşlar o dediğim gibi o şey bittiği dönemde Fenerbahçe istemişti, reddetmişti. Bu neydi lan? Neyse arkadaşlar reddetmiştik. Şu an kabul ettim. Yani şeyde büyük ihtimalle gidecek. Biz de o gittiğinden sonra düzgün adamlar alacağız yani. Antrenmanları burada atlıyoruz hemen, zaten siz burayı görmezsiniz. Ve ligimizin puan durumunda büyük ihtimalle birinciyiz. Ligimizin, ligimizin, <laughs> ligimizin arkadaşlar sekizinci maçı, bakalım bu maçta ne yapacağız? Büyük ihtimalle bu maç son şeyimiz olacak. Az maç yapalım ki İsmail'le de yapacak maçlarımız kalsın. Büyük ihtimalle şey görüşürsek. Son maçında belki önemli anlarını oynarım. Böyle oynatmayı düşünüyorum ama Rashica'dan hiç memnun değilim arkadaşlar. Sağ kanata şöyle siz hemen göreceğiniz şekilde. Sağ kanata Yunus Reis şey Lainez'i almıştık biz. Lainez'i koymak istiyorum. Yunus Akgün'de Lainez yerine koymak istiyorum. Şu kalecimizi çıkartalım. Lainez'den büyük şeyler bekliyorum. Bakalım Lainez. Antalya Spor maçındayız. Bakalım ne yapacağız Antalya Spor maçında.
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got.
Ya böyle derbilerde falan maç sonu röportajları iyi oluyor. Ben her zaman Hazard'a güveniyorum arkadaşlar.
I'm Derek Ray in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson.
Hazard da zaten alma sebebim videoyu izleyenler varsa Şampiyonlar Ligi'ne gitmek için. Çünkü bizim hedeflerimizde birinci olmak var.
And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you.
Ömer Toprak'ı almışlar bu adam Leverkusen'den. Bakın Hazard, Hazard, Hazard,
What do you anticipate seeing, Stuart?
Thanks, Derek.
Hazard.
Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, face the big defenders.
Bakın Floranus. Ben böyle İsmail'le dalga geçmekten alışkanlık olmuş.
I just hope he starts well today.
Mertens.
Good visualisation and execution.
Mertens.
Icardi, they take the lead here.
Hazard! Offside değilse çok iyi.
Oh, and a goal from Hazard!
Offside mı?
The first goal to give his side such a boost here.
Offside değil. Gol saydı. Hazard reis ya, adamsın be sen be. Hazard arkadaşlar dediğim gibi adam gol krallığına gidiyor.
Ben çok agresifim kendi nazi. Oriental müzik Reyhanlı City.
Bize arkadaşlar forma numaralarını vermeyi unutmuşum.
Boni Boniza yakala bizi.
And then the finish is fairly simple in the end.
Bu maçtan sonra ben e, kapatırken veririm videoyu.
That's a good goal.
Well, the ball is moving once more.
Öyle de videomuzun bitirişini yaparız.
How important will that opening goal prove to be?
Oğlum abi geçti.
And he's broken free.
Abi geçti bak. Tut.
And here.
Inaki. Gene onu da tuttu be.
And tremendous goalkeeping.
Well, he just made it so Difficult for the striker. His presence alone just caused him a problem.
Dur Şaşa'nın şuraya gidelim baba. Bak dur dur dur.
Can someone get on the end of this?
Ramos'tan alamazsın onu diye düşünüyorum. Abi Lainez sen çok arkada kalıyorsun. Kendini gösteremiyorsun, fark ediyorum. Akkurt, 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 Lainez. Tabii cimrilik yaptı Akkurt.
Well, that's how to put in a clean tackle.
Şaşa. Şaşa sen nesin ya?
A throw in it's going to be.
Abi şu müdahaleler kimse de yok gerçekten. Artık bu arada videolarımız kamera, kendi kameramdan çektiğim için arkadaşlar tek part olacak.
Fernando. And he's got the beating of his opponent. Takes the shot.
Oğlum Inaki sen neler yapıyorsun?
Textbook goalkeeping.
Adam kaç tane kurtardı arkadaşlar, yani biz o kadar dikkatsizlik yaptık. Düzgün bir kaleci almamız lazım ama Inaki'den başka.
Who's going to get on the end of it?
Lainez çünkü Şampiyonlar Ligi'nde, hadi UEFA Avrupa Ligi'nde bile Inaki'ye güvenemeyiz.
And give it away.
Aa biz Antalyaspor'a satmıştık. Bize bir de Luyindama var. Hop!
And blocked for now.
Uzaklaştırdım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ama atak yapamıyoruz ya. Lainez.
Well, the hosts have had so much of the ball in the last fifteen minutes, and up to a point they've looked threatening, but they need if they are to get this equaliser.
Son on beş dakikada vallahi ben gördüm Hazard'ı ama atamadı. Icardi <laughs> göremedi arkadaşlar ya. Şöyle boyum kısa kalmasın diye.
Yes, who knows? Maybe another opportunity in the works for them.
Al bir de buradan yaksam lazımdan.
He's given it straight to the opposition.
Ben güvenli sahil.
One.
Al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Luyindama da şikeye yatıyor arkadaşlar. Bizim eski adamlarımız da gitti.
Ben dilenci şah.
Rakip, rakip. <laughs> Harbiden rakip yani.
A chance then for the respective managers to...
Bakalım. Abi Hazard attı bir tane. Ümraniye'de bizle birlikte maç yapıyormuş. on yedi Eylül. Biz şu an neredeyiz? Sena Gözü Pek'miş hakem. Gözü Pak. Stadyon Olimpiyak stadındaymışız. Olabilir. Bir Türkiye hariç.
So back underway here into the second half.
Hakemler Türk geliyor. Abi al bir de buradan yaksam madem. Yok.
And players waiting in the centre. But a crucial intervention inside the box.
Al bir de buradan yak sadrazamım ikram. Ben dilenci şah.
Well, there's been a lot of speculation as regards this transfer.
Oh, Derek, what a great opportunity.
Abi geçti bak. Of çok iyisin.
Oh, crucial tackle.
Abdül.
Brilliant.
Lainez. Lainez yürü. Lainez. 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 Bakma onun öyle durduğuna abi. Ya ne yapıyorsun? Oğlum dur, bacağını kırarsın. Ramos dikkat et, sana ihtiyacımız var. İhtiyacım var bu sözü. Ramos çok iyi aldı.
I'll be a bit annoyed to have lost the ball.
İhtiyacı var.
Icardi. Icardi. Arkadaşlar FIFA'da gol atmak çok kolay. Belki İsmail'le birbirimize alışırsak, ben bir de tek oynadığım için defansta pek problem yaşamıyorum İsmail'le oynadığım sırada.
Ben çok agresifim kendi nazi. Oriental müzik Reyhanlı City.
O sırada Antalya'nın Tek
Only Polizei.
With the lead standing at two nil.
Beşiktaş'ın ortaya girişi.
Freddy. Really good challenge.
Lainez, Lainez, Lainez.
Now, who can he play it to?
Hangi ayaklı? Uf, Lainez mal etti. Lainez. Lainez. Abi bebe bir tane atsaydı be.
Firing it towards goal. Body in the way. Oh, this is looking promising.
Lainez. Attıracağım abi bunu.
Another block.
Lainez.
It might be.
Lainez ilk maç ilk gol.
And a goal on his debut, no less.
İlk maç ilk gol, sen nesin ya abi? Rashica'yı bu adam bin basar, ben bu adamı her türlü
What a way to endear.
On beş kişiye saldırdım.
Oyun böyle müthiş adam kabiliyeti olduğu için taraftar Rashica'dan daha iyi Rashica'dan.
Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım.
Brilliant time to buy himself that bit of space.
Rashica Rashica ne yapsa işte.
And then, of course, the finish.
Benim gibi Raş, e, Rashica'ya Rashica diyenler varsa bu video.
That's a great bit of play in the box.
This is looking rather comfortable for them. three nil. Very quick thinking there.
Of, Lainez. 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 Yürü oğlum Lainez.
And providing width.
Lainez.
Oh, a lovely ball.
Bırak. Abi kardeş.
Oh, finishes it against the woodwork.
Well, I think from that distance, he should be scoring. At least test the goalkeeper.
Abi Lainez arkadaşlar, eğer FIFA yirmi üçüncü <laughs> falan varsa alın abi, adam çok yetenekli.
Well, they are committed to making a substitution here.
Mertens'e satacağız en kısa zamanda.
He read the situation defensively and did his job.
Simi.
Aa, Sessegnon. Yürü lan Lainez.
The pass could do damage.
Lainez içeri kıvrıl. Kıvrıl. Kıvrıl.
Very much run of the mill as saves come.
Bir tane attın yeter Lainez'im. Kralım ya. Adamın dibi ya. Bu adamla oğlum beni ikiye bölüp duruyorlar.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Lainez. Aa, sakatlandım.
Eden Hazard with a lovely ball.
Mertens.
Well, that's how to hit
Beni değiştirin ya. Dakika seksen yedi.
them. Not quite accurate enough, though.
Abi Lainez arkadaşlar gerçekten alın, çok iyi topçu ya.
There has been plenty of limbering up from substitutes.
Biraz da oynatabilirsiniz eğer.
And now both sides will make personnel switches.
Çok iyi kadro kurduk bence ya. Biz bir de
Oh, fancy footwork. Has a go.
of.
And a fine stop.
Mertens. Abi ona kırmızı lazım aslında.
And with play having stopped, a chance for the referee to go back and hand out the caution.
Vallahi bak. Lainez. Lainez.
And so the final whistle here.
Offside mı?
The visitors come out on top, Stuart.
Bu maç burada biter kardeş.
We spoke about their great defensive record, but today it's all about their front players.
Okan Reis sağlara çıktı İsmail. Aa, Nuri Şahin'le şey yaptı. Tokalaştı Şaşa Inaki Peña.
I thought they were excellent. Their Ability to turn the ball around the edge of the box is a real feature.
Yeni gelen Lainez abi, bu adamda ben arkadaşlar bizle uğraşmasın tarzı şeyleri söyledik. Zaten Lainez de çok güzel ilk maçında ilk golünü attı, aslan parçası. İnşallah bu seriden daha fazla isterseniz yani bu tarz videoları biz zaten çekeceğiz, siz isteseniz de istemeseniz de. Çünkü arkadaşlar analik videolarını Galatasaray yenilmezlik serisini hala da koruyor. İnşallah korumaya devam eder. Ee, yanımda bir dahaki bölümde altıncı bölümde İsmail de olacak arkadaşlar. Şu an zaten üç bölüm var kanalda. dört, beş yani beş artık zaten bu kamera geçişinden sonra çok güzel videolar çıkacak. Dediğim gibi diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. İnşallah siz de beni çok seviyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ben çok agresifim, kendisi nazik. Oryantal müzik Reyhanlı City. Only Polizei yakala bizi.